Hadi sen de iç, sen de iç. Piç, piç, piç. Bak akşam oldu yine, içime bir kurt düştü. Atsam kendimi barlara, içi dolu bardaklara bir içsem bir içsem. Hadi sen de iç, sen de iç. Piç. Seni görsem bahanemsin zaten, tek bahanemsin. Sığındım yoksul hanemsin, sanki annemsin. Olmasam ölecek misin? Hadi sen de iç, sen de iç. Piç.
Hey guys, guys, man. <laughs> Yeah. Taka yavrum, taka, taka, hadi yavrum, hadi. Taka, come on, come on. Taka, bırak.
Hadi sen de iç, sen de iç. Piç. Yasal mermisiyle bir komiser yaklaşmakta. Hadi sen de iç, sen de iç. Piç.
Pazar pazartesi salı salı tesi son. Piyango başıma boktu bir güvercin kondur. İşe işe boş ver işe çalış malış koştur.
Hadi sen de iç, sen de iç. Piç. Piç, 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 piç. Nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, nere gitsem çaresi yok, yanmışım, başım belada.
Okay. Nasıl çakmak ama?